Yani ümmetin fesada uğradığı zaman, önce sonra gelenler öncekilere küfür ettiği zaman, onların diniyle alay ettiği zaman, yanında bir bilgi olan kişi o bilgiyi açıklamıyorsa, o bilgiyi insanlara aktarmıyorsa, onun yapmış olduğu o ilim kendisine ateşten gömlek gibidir. Din harap, iman serap olmuş. Ne demek bu? İman toprak olmuş, iman turap olmuş. Ne? Tüyler ürperiyor. Hak meçhul bir hale düşmüş. Ve insanlar inkılaplarla dini ve imanı siyasetten ayaklar altında çiğnenilmiş, ahde vefa kalmamış, düzgün Müslüman, hakkı anlatan Müslüman alçak duruma düşmüş. Öyle bir zaman ki diyor, bu zaman fitnenin oluk oluk insanın başına aktığı bir zamandır. İşte bir Allah dostu, bir imam, hakiki bir imam, hakikati anlatan kişi de bugün yeryüzünde yerden yere çakılıyor. Halil Konakçı hocamızı yerden yere çakıyorlar. İşte mesele burada ve Halil Konakçı gibi hocamızın sesi gibi ses vermesi gereken hocalar bugün ilahiyat veya cami hocaları cuma hutbesinde her biri gümbür gümbür gelselerdi Türkiye yerinden oynayacaktı. Biz onu bekliyorduk ama yine siyaset, yine güzel haberler gelmeden aynı programlar. İşte şimdi ilahiyat dedim. İlahiyat profesörü bir Cemil, Cemil Kılıç diye bir adam çıkmış. Ben ilahiyat profesörüm diyor ve gençlere iman din anlatıyor. Bu iman din anlatan ilahiyat profesörü Cemil Kılıç şöyle diyor. Ben ilahiyatçı olarak hanımların dekolte ya da tesettür giymeleri, giymeleri, tesettür ve dekolte giymelerde bir abes yoktur. Onların o şekilde dolaşmaları eşit seviyede hak özgürlüğüymüş. Yani ikisinin beraber eşit şekilde dolaşması, birinin çıplak dolaşması, birinin çarşaf dolaşması insani olarak eşit bir seviyedeymiş. Devam ediyor. Hak ve tercih olarak görüyorum. Yani hak ve tercih, kadınların hak ve tercih olarak görüyormuş. Ama tesettürün dini bir emir olmadığını çok net olarak biliyorum. Yani Ashab suresi cilbap anlatan ayeti ne yaptı şimdi bu profesör inkar etti. Bu profesör kafir olduğu halde şimdi Diyanet bunun fetvasını nasıl verecek? Diyanet bu açık giyinen insanların hakkıdır deyip dinle dalga geçen Cemil Kılıç'ı nasıl görevden alacağını çok iyi düşünmesi lazım.
Cemil Kılıç diye geçinen bu profesör yarın senin gencine, onun gencine ilahiyatta ders verecek, diyecek ki çıplak gezmek de modadır diyecek ve senin gencin dinini öğrenmek için gittiği ilahiyatta dinsiz bir kavim olarak geri gelecek. Dinsiz bir genç olarak geri gelecek. İşte dedikleri gibi din harap olmuş, iman serap, şair permuvar diyor. Bakın yani her şey harap ve şair söyleyecek söz bulamıyor bu işe. Ve dönelim. Din tehlike altında. Kimin tehlikesi altında? Ahir zamanda gök kubbenin altındaki en şerlileri ilahiyat profesörü diye geçinen, din ile alay eden, dini alaya alayan bu Cemil Kılıç diye geçinen kişilerdir. İşte dini ayaklar altına alan bu kişiler acil müdahale olmazsa, biz de konuşmazsak, işte Allah dostları konuşmazsa ne olacak? Hakikati söylemeyen kişi yeri geldiği zaman hakikati anlatmazsa o kişinin ilmi kendisinin boynuna asılmış zincirden cehennem oluşan bir zincirdir. Hakikati anlatmayan kişi hakikattan yoksul bir insandır. O insanın o göreve gelmesi bir kere yoktur. Ya Cemil cahil bir insandır ya da Cemil dinsiz bir adamdır. Eğer cahil bir insansa profesör niye oldu? Eğer dinsiz ise profesör ilahiyatta ne işi var? Bu soruların cevabını taraftarları acil olarak versinler. İşte Efendimiz diyor ki bidat ehli insanların o düşüncede olan kişilerden daha kötü yeryüzünde varlık yoktur. Yeryüzünün en şerlileridir. Çünkü gök kubbenin altındaki en şerliler alimlerdir diyor. Ahir zamanın alimleri. Onlar da cehennem köpeklerdir. Çünkü onlar yeryüzünde dini yıkmak için her tür kötülüğü yağlarlar. Bakın ya, sonuca bakın. Sonuç ne kadar hüsran.